Merhaba arkadaşlar, lityum iyon pillerin depolanmasında nelere dikkat edilmelidir? Bu videoda bundan bahsedeceğiz. En büyük pil üreticileri Samsung, L G, Panasonic, Sony gibi üreticiler genelde pillerin yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli dolulukla depolanmasını tavsiye ederler. Tamamen dolu depolandığında piller aşırı gerilime bağlı olarak kapasite kaybına uğrayabiliyorlar. En uzun ömürlü saklama için oda sıcaklığı ve yüzde kırk doluluk tavsiye edilir. Şu anda biz yurt dışından gelmiş, hiçbir şekilde herhangi bir işleme maruz kalmamış pillerimizin voltajını ölçeceğiz. Bakalım kaç voltla gelmiş. üç nokta altı yüz iki, üç nokta altı yüz üç, üç nokta altı yüz üç, üç nokta altı yüz üç, üç nokta altı yüz iki. Gördüğünüz gibi üç nokta altmış civarında hepsi. E, bu aşağı yukarı yüzde kırk doluluğa denk geliyor. Bunları hiç şarj etmeden zaten deşarj ettiğimizde bize kapasitesinin yüzde otuz beşini, yüzde kırkını verebiliyor. E, aynı şekilde yine başka model, biraz önce ölçtüğümüz model L G M J bir modeliydi. Şimdi ölçtüğümüz model ise yirmi altı modeli. üç elli sekiz, üç elli sekiz, üç elli sekiz, üç elli sekiz, üç elli sekiz. Yani gördüğünüz gibi hepsi aşağı yukarı aynı voltajlarda geliyor. Zaten belli bir pil modelinde, e, voltajların birbirine çok yakın olması lazım. Virgülden sonraki iki basamak kesinlikle eşit olmalı. Bu pilleri gruplarken çok önemli. E, şimdi benim yaklaşık bir buçuk sene önce test edip ondan sonra üç altmış altı, üç altmış yedi volta kadar doldurup depoladığım pillerin voltajını ölçeceğiz. Bakalım voltajlarını koruyabilmişler mi? Bunlar Sony V üç piller. üç nokta altmış beş, üç nokta altmış beş, üç nokta altmış beş. Ben bunları kapasitelerinin yarısına kadar doldurmuştum. Ee, yani üç altmış altı, üç altmış yedi gibiydi onda denk geldiği değer. Ve gördüğünüz gibi on sekiz ay olmasına rağmen e, voltajını koruyabiliyor. Daha farklı modeller de ölçebiliriz. Bunların hepsi Panasonic'in, L G'nin en kaliteli modelleri. Şu on sekiz altı yüz elli A modeli üç nokta elli yedi volt. Bu da on sekiz altı yüz elli A modeli üç nokta elli yedi volt.
üç nokta elli sekiz, üç nokta elli sekiz, on sekiz altı yüz elli B L modelini ölçüyoruz. üç nokta elli altı, üç nokta elli altı. Bunların hepsini fabrikadan geldikleri doluluklarla ben depoluyorum. Buradakiler aşağı yukarı bir sene kadar oldu. Ona rağmen, e, hiçbir voltaj kaybı yok, görüyorsunuz. Voltaj düşüşü yok. Çünkü en doğru sıcaklıkta ve en doğru voltajda depoladık. Aynı zamanda da çok kaliteli hücreleri kullandık. E peki pilimizin yüzde kırk dolu olduğunu nereden bileceğiz? E, sadece voltaja bakarak olur mu? Ya, tamamen boş bir pilinizi üç nokta altmış beş volta kadar şarj ederseniz yüzde elliden fazla şarj etmiş olmazsınız. E, bu, bu size bir referans. Şarj cihazı kullanırsınız. Bu cihazın deşarj ve şarj özellikleri de var. Ee, ekranında kaç olduğunu gösteriyor. Şu an yüzde kırk yedi dolu diyor. Mesela tamamen boş takmadım bunu. iki yüz sekiz miliamper dolmuş. Üzerindeki pil Sony V üç modeli, iki bin iki yüz elli miliamper kapasitesi var. iki bin iki yüz elli miliamper saat. Ee, tamamen boş olsaydı bin miliamper saat dolduğunda ben bu pili çıkaracaktım. Diyecektim ki yüzde kırk, yüzde kırk beş civarında bıraktım. Ee, bunları üzerine shrink yaptım markaları belli olmasın diye. Zaten markasız piller de. Bunları o yüzden daha yüksek voltajlarla dolduruyorum. Öyle saklıyorum. üç nokta yetmiş sekiz, üç nokta yetmiş altı, üç nokta yetmiş sekiz, üç nokta yetmiş dokuz, üç nokta yetmiş altı. Çok kısa bir süre önce test etmeme rağmen voltaj farklılıklarını görüyorsunuz. Ee, arkadaşlar yani voltajla ölçüm, kapasite ölçümü çok mümkün değil. üç nokta altmış beş doluysa şu kadar kapasite doldur diyemiyoruz. Ancak bizim için bir referans noktası. Veya deşarj ederek de yapabilirsiniz. Tamamen doldurursunuz yarıya kadar bu cihazla deşarj edersiniz. Bu şekilde saklayabilirsiniz. Bunu çok kez denedim. Tamamen dolu bir pili sakladığınızda dört nokta on altı on yediye kadar diyelim ki doldurdunuz. Birkaç ay sonra kontrol ettiğinizde voltajın dörde kadar düştüğünü görüyorsunuz. Aynı zamanda kapasite kaybı da çok fazla oluyor. Bu şekilde üç altmışa kadar doldurduğunuzda ise voltaj neredeyse hiç düşmüyor ve kapasite kaybı hiç olmuyor.
Şimdi kendi denemelerimiz dışında çeşitli kaynaklara bakalım. Bu veriyi battery university nokta com'dan aldım. Pil konusundaki en iyi kaynaklardan biridir. yüzde kırk dolulukla depoladığımızda, yüzde yüz dolulukla depoladığımızda, çeşitli sıcaklıklarda depoladığımızda neler olduğunu bu tablodan rahatlıkla görebiliriz. sıfır derecede yüzde kırkla depoladığımızda bir yıl kapasitesinin neredeyse tamamını korurken, daha yüksek derecelerde yüzde yüzde depolarken kapasitesinin çok daha düşük bir kısmını koruyabiliyor. Bu veriyi de yine battery university nokta com'dan aldım. Ee, ideal yüzdenin yüzde kırk olduğunu söylüyor. yüzde kırkta depoladığımızda hücrenin iki buçuk voltun altına düşmeyeceğini, uyku modunda olup hücreyi koruyacağını bize belirtiyor burada.
Bu veriyi Panasonic'in el kitabından aldım. Pillerin oda sıcaklığında yüzde otuz ile yüzde elli doluluk arasında saklanması gerektiğini söylüyor. Eğer bir yıldan daha uzun olacaksa şarj deşarj yapmamızı belirtiyor. Bir yıllık sürede şarj deşarj yaparsak pil kendini korur, derin deşarja uğramaz. Tam olarak bu videonun konusu değil ancak el kitabında gördüğüm için buna da değinmek istedim. Özellikle sıcak havalarda kesinlikle aracınızda pil bırakmayın, powerbank bırakmayın, telefonunuzu bırakmayın. Aracın içerisindeki sıcaklığın artmasıyla çok kötü sonuçlar doğabilir, pil patlayabilir, yanabilir. Bu bahsettiğimiz, denediğimiz şeyler aslında büyük markaların datasheetlerinde yazıyor. on sekiz altı yüz elli B modelinin datasheetine baktığımızda eksi yirmi ile artı yirmi arasında yaklaşık bir yıl depolayabiliyorken daha yüksek sıcaklıklarda bir ay bile depolasak kapasitenin yalnızca yüzde seksenini geri kazanabiliyoruz. Samsung yirmi beş R modelinde de bu durum aynı şekilde. Kapasitenin yüzde doksanını kazanabiliyoruz ama sadece bir ay depolamamıza izin veriyor. Eğer eksi otuz ile yirmi beş derece arasında depolarsak bir buçuk yıla kadar depolamamıza izin veriyor. L G M J bir modelinde de durum aynı şekilde. Bir yıla kadar izin veriyor eksi yirmi ile artı yirmi derece arasında ama daha yüksek sıcaklıklarda çok daha az depolamaya izin veriyor.
Ee, sorularınız varsa videonun altına ekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.